Bugün bu harika limonlu tiramisuları hazırladım. Arkadaşlarım bu akşam bize gelecek. Akşam yemeği için kuzu kol ve yanına harika bir patates yaptım. Çayın yanına ise pratik limonlu tiramisu hazırladım. Tarife asıl lezzeti verecek şey limon sosu. Bunun için bir kaşık nişastayı 3 kaşık şeker ve bir limonun suyuyla pişirdim. Altını kapatmadan hemen önce rendelediğim bir limon kabuğunu ve minicik zerdeçalı ekledim. O soğurken ben de kreması için önce 3 yumurta sarısıyla bir su bardağı şekeri pürüzsüz olana dek benmari usulü pişirdim. O da soğurken bir paket kremayı yüksek devirde köpük köpük olana kadar çırptım. Soğuyan yumurta ve şeker karışımına 2 paket de labne ekledim. Birazını kenara ayırdığım limon sosuyla karıştırdım. Limon sosunun kalanını süslemede kullanacağım. İyice çırpılan kremayı da üstlerine döküp söndürmeden hafifçe karıştırdım. Bizde kedi dili, İngilizce'de ise hanım parmağı olarak geçen bu bisküvinin ismini sorguladım. Onları süte bandırmam gerektiğini unutup kupların tabanına koydum. Üstlerine harika kıvamlı kremadan birer kaşık ekledim. İkinci kat kedi dilini ilk kupa koyduğumda sütle ıslatmadığımı fark edip kremanın üstünden hemen kaldırdım. En alttaki bisküvilerin ilahi bir güçle yumuşayacaklarını umut ederek kedi dillerini sütle kavuşturdum. Üstlerine limonlu sosları döktüm. Süslemek için limon halkalarını dörde böldüm. Mis gibi nane yapraklarıyla buluşturdum. Limon dilimlerinin ekşiliği ve nanenin ferahlığı tatlıyı yerken tadını arşa çıkardı. Bu adımı atlamayın. Başka bir arkadaşım da tatlıyı yaptığımı görmüştü. Gel ye dedim ancak işte olacaktı. Onun için de ayrıca bir kase hazırladım. Hepsini şemsiyelerle süsledim. Uzun saatler dinlenmeleri için dolaba kaldırdım. En iyisi de bir gün dinlendirmek zaten. Tatlıların son hali de böyleydi.